Bugün sizlere harika bir tuzlu kurabiye tarifi paylaştım. Bunu mutlaka yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Şöyle fırından yeni çıkmış olmasına rağmen çıtır çıtır ve elde dağılan dokusu böyle şu şekilde elde kum gibi olan harika bir tuzlu kurabiye. Pastane usulü yaptım. Kesinlikle bayatlamayan bir kurabiye. Kapalı bir kutunun içerisinde bitene kadar yiyebilirsiniz. Asla bayatlamayan ve ağızda dağılan harika bir tadı olan muhteşem bir. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü bayatlamayan muhteşem bir tuzlu kurabiye tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimiz bir paket tereyağı veya margarin 250 gram kadar. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar şekerimi ekliyorum. 2 yumurtamı ekliyorum. Yumurtamın bir tanesinin beyazını ve sarısını ayırıyorum. Sarısını üstüne sürmek için ayrı bir kaba alıyorum. 2 yemek kaşığı kadar da sirke ekliyorum. Ben elimde elma sirkesi var. Siz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke kıyır kıyır olması için asla sirke tadını ve kokusunu almayacaksınız kurabiyede. Tüm malzemeyi önce bir elimle şöyle bir karıştıracağım. 2 yemek kaşığı kadar çörek otumu ekliyorum karışıma. Daha sonra 3 su bardağı kadar unumu yavaş yavaş hamurum kıvamı tutana kadar ekleyeceğim. Son olarak bir tane de kabartma tozu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan sert bir hamur elde edin. Toplamda ben 3,5 su bardağı kadar un koymuş oldum. Un miktarı yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişebiliyor.
Fırın tepsimi yağladım. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Fırınımı ısıtıyorum. Şöyle küçük küçük lokmalık tuzlu kurabiyeler yapmak istiyorum. Yarısını da çubuk şeklinde yapmak istiyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. İsterseniz açarak kurabiye kalıplarıyla da şekil verebilirsiniz. Hamurumuz çok bereketli bir hamur. Çok fazla kurabiye çıkıyor. Kurabiyeler de bayatlamadığı için pişirdikten sonra bir kapalı bir kutunun içerisine bırakırsanız bitene kadar yiyebilirsiniz. Çubuk şeklinde olanları ben şöyle yuvarlayıp bıçakla kesmek istiyorum. Daha uzun da kesebilirsiniz veya daha kısa, bu tamamen tercihe bağlı. Şekil vermeyi bitirdikten sonra yumurta sarısını şöyle kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Son olarak üzerlerine böyle şöyle çörek otu ve susam koyup fırına vereceğim. Fırınımı 180 derecede açtım, ısıtıyorum. Üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişireceğim.
Susam da üzerlerine döküyorum. Susam ve çörek otu isteğe bağlı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Tuzlu kurabiyelerim pişti. Hazır. Şöyle servis tabağıma almak istiyorum. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.